Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu sizlerle yapacağız bugün. Çok değişik bir şey yapacağız. Ne diyorsun lan? Ya oy, ben onu istemiyorum ki ya. Dur şey. Dur o çıksana şuradan bir. Ya uy. Okay. Ya. Ya dur arkadaşlar, bekleyin bir. Neyse arkadaşlar, bu sizlerle birlikte. Abi sinir ediyor beni. Dur. Bugün Backrooms oynayacağız. Şimdi direkt başladık. Backrooms'u herkes oynuyor. Niye ben de oynamayayım? Ama telefon versiyonu bu. İnterneti kapat. Bu oyun bu arada hayvan gibi internet reklam veriyor. O yüzden kapattım interneti. Şu an amaç ne? Ne yapacağız? Bilmiyorum ki bir şey. Aha. Asansöre bindik lan. Next level diyor. Ya interneti kapattım. İnternet kapalı, hala reklam veriyor. Korkusuz. Oğlum şu an biz ne yapıyoruz bu arada? Amaç ne burada? Koş ya, çok yavaş hareket ediyor. Abi böyle sarmıyor ama ya. Ben Backrooms haritasına geçmek istiyorum. Bu böyle şeye değil. Ya. Hep böyle mi sürecek bu oyun ya? Sıkıcı olur o zaman. Ben Backrooms haritasına geçmek istiyorum. Run diyor. Niye? <gasps> Yaratık geliyor. Backrooms yaratığı. Nerede işaret? İşaret nerede? İbne. Koş. Abi sonuz. Sonuz. Aç. Son anda tamam. Next level. Abi korktum lan. Hala run diyor. Koş. Allah. Run diyor, run. Hadi. <coughs> Yaptım. Oğlum çok zor lan. Bu böyle olmaması lazım. Yine run diyor. Abi ben bu böyle şey istemiyorum ki ya. Next level. Yine run diyor. Abi ben böyle istemiyorum. Ben Backrooms haritasına geçmek istiyorum. Ben böyle istemiyorum ki ya. Ya yine run diyor bak. Arkamdaki yaratık da ne zaman gidecek kim bilir. Next level. Tamam. Abi ben bunu istemiyorum ama ya. Bak öyle koş diyor ya. Ben sanki böyle istiyorum şeyi. Geç tamam. Kolay da. Ben direkt Backrooms haritasına geçmek istiyorum. Yani anladınız mı? Ya oğlum bu oyun hep böyle mi gidecek ya?
Oyun alacağımıza bunu mu aldık yani? Yükledik pardon. Ya oğlum sıkıcı. Hadi ben direkt şey yapmak istiyorum. Böyle değil ya. Bir de hep aynı haritaları veriyor abi. Uy. Hep böyle mi gidecek? Oynamam ki ben. Hep böyle mi gidecek gerçekten bu? Son bir hak veriyorum. Yine böyle giderse bırakacağım. Başka bir oyun yükleyeceğim. Çünkü çok sıkıcı. Bak yine run diyecek yine. Ya ne yaratık? Yavaş geliyor lan bu. Öldürdü bizi ya. Neyse arkadaşlar ben başka bir oyun yükleyeceğim çünkü yani çok kötü oyun. Neyse arkadaşlar şimdi başka bir şey yükledim. Backrooms oyunu. Bak geliyorlar. Selamünaleyküm. Aa. Allah geliyor geliyor. Oğlum çok hızlı. Orada çok hızlıyız. Bak. Bak gösteriyorum size. İnternet kapalı. İnternet kapalı ve reklam verebiliyor. Ölmedim lan. Koş. Koş. Yardır. Çok hızlı. Bu arada çok hızlıyız. O çok iyi bir şey. Baba şu hıza bak. Roket gibiyiz. Daha hızlıyız onlardan. Oğlum çok hızlıyız lan. Bu bayağı oha uçtuk. Evet. Lan. Kaç. Adamlar geliyor. Camdan çıkamıyor mu? Obunga geldi öldürdü bizi ya. Neyse. Neyse şimdi yine doğak. Senin ben oyun diye de ağzına sıçayım. Çık şuradan. Oğlum çok hızlıyız lan. Fişek. Şu an füzeden daha hızlıyız herhalde. Ya yanlışlıkla öldüm. Ben bu şarkıyı burada bu şarkının o şarkı eskiden popülerdi de şimdi neydi lan? Yani bir şeydi işte, unuttum neyse. Selam. Oğlum bunlar da hızlı he. Şaka maka. Geliyorlar kaç. Ah! Ya. Öldüm yine. Abi onlar nasıl şey oluyor ya? Beklesene bir. Neyse şimdi yine doğduk. Nerede doğduk lan? Çıkılmıyor. Ne şuradan? Ya nereden çıkıyor? Ya sen... Ya 2 dakika çıkayım şuradan ya.
İnternet kapalı. İnternet kapalı ve reklam verebiliyor. Bu ne demek? Benim sinir hücresi olduğum anlamına gelen bir kelime cümlesi. Aa, yakınımda şey var. Obunga. Oha! Oğlum adamlar fişek gibi geçiyor lan. Orada aşırı hızlıyız. Oğlum şurada bak. Yanımdan geçti. Aa! Gibi de tuvaletlerim iki. Oğlum hıza bak. Oğlum her yerimden adamlar geçiyor. Koş koş. Lan. Niye yavaşladım? Her şeyim bitti, enerjim, dur. Ya hızlan. Bu niye yavaş? Hızlan lan. He, hızlandı. Selamünaleyküm. Uy. Çalımı kes. Çok iyi çalım attık. Oğlum herkes. Oğlum uçuyoruz. What? Oradan beni nasıl vurdun sen ya? Neyse yine oynayalım. Oynayalım. Gerçekten. Geç. Orada bir... Oğlum çok hızlıyız lan. Bu arada şu an füzeden daha hızlıyız. Şu an füze hızındayız. Hani füze atıyorlar ya, füzeden daha hızlıyız şu an. Füzeden 2 kat, 3 kat daha hızlıyız falan. Oğlum çok hızlıyız lan. Ben böyle bir hız hayatımda görmedim bu arada. Selamünaleyküm dostlar. Birisini öldürmüş. Ya lan nereye girdim? Granny. Granny'e yaklaşınca Granny sesi geliyor, anladım bu arada. Ama çık. Sıyrıldım. Çok iyi sıyrıldım. Selamünaleyküm dostum. Oğlum aşırı hızlıyız. Hıza bak. Hızı kes. Oğlum her yerimden adamlar geçiyor orada. Ya dur, suya uçma. Oğlum o kadar hızlıyım ki kendimi kontrol edemiyorum. Yani öyle düşünün. Kendimi kontrol edemiyorum şu an. Ama yavaşladım ya. Koş. Hızlan. Hı. O kadar hızlıyım ki kendimi kontrol edemiyorum bazen. Hani düşünün. Hızlı hızlı olmamız iyi oldu o yüzden. Selamünaleyküm dostum. Selamünaleyküm herkese. Oğlum ben Obunga. Oğlum. Oğlum her yerimden adamlar geçiyor. Oğlum. Sıyrılıyorum. Oğlum çok hızlı. Dur düşme aşağı. Oğlum hıza bak. Hayda. Oğlum çok iyi sıyrılıyorum. Çok iyi sıyrılıyorum. Hoppa. <laughs> Oğlum.
Allah belanı, ödüm koptu. Abi çok hızlı. Koş. Yardır. Oha, uçtuk. Oğlum adamlardan korkuyorum. Ya şunu al neyse artık. O kadar hızlıyız ki. Kaç. Geliyor. Arkamda. Koş. Hayır hayır. Senin ben ağzına sıçayım skibidi tuvalet. Önümde geziniyorlar böyle. Neyse yine o. Oğlum bu arada bu oyun sarıyor lan. Arkadaşlar ben bu oyunun videosunu atarım çünkü sarıyor. Komple. Aa, he, şimdi anladım, tamam. Şimdi anladım. Oğlum çok hızlıyız lan. Ama Among Us. Among Us. Imposter pardon. Oğlum çok hızlıyız. Sıyrıldım. Koş kaç. Yardır. Füze hızındayız zaten. Oy sıyrıldım. Şunu alsana. Abi bir şey açtık. Ne açtık bilmiyorum. Şurada bir şey gösteriyor. Metre falan. O şey ne? <gasps> Dur hocam. Koş geliyor. Aa buraymış. Bir şey aldık. Gel Mino. Oğlum çok hızlıyız. Aşırı derecede. Lan. Lan oyunun dışına mı çıktım? Ama neydi lan bunun ismi? Bunun ismi neydi lan arkadaşlar, unuttum. Amonga. Amonga herhalde. Amonga, evet Amonga. Bir an ismini unuttum da. Koş. Oğlum. Allah'ım. Selamünaleyküm. Oğlum uçuyoruz bildiğin hızdan. Dur dur. Sıyrıldım yine. Yine sıyrıldım. Oha! Uçtum. Gerçekten uçtum. Sıyrıldım. Oğlum. Nasıl oynuyoruz? Oğlum oyun çok fena sarıyor bu arada. Lan nerelere girdim? Koş. Ah. Koş. Amonga. Hızlı. O tüm sürü geliyor. Selamünaleyküm dostlar. Imposter. Aha. Oha. Balcanın üzerinden atladım. Bu arada uçuyoruz abi. Gerçekten.
Bu arada uzun bir zaman. Abi. Koş yardır yardır. Hayır. Hayır. Koş. Koş. Şunu ben alayım beyler. Salın bir bana. Gelin gelin. Ben bunları buraya çekeyim. Ya koş. Yardır şuradan. Tamam. Oğlum çok iyi seyrediyorum. He. Aşırı iyi seyrediyorum. Ananı. Oğlum sesler çok yakından geliyor. Tırsıyorum o yüzden. Baldi. Ya suya düştüm. Çık sudan. Su sıkıntı. Ama adamı öldürdü. Abi zorlaştı ya bu arada. Zorlaşıyor bu arada gittikçe. Herhalde. Çok zor lan. Dur dur. Ben bunları bir yere çekmeye çalışacağım. Yoksa olmuyor. Gelin beyler. Bakın bakın. Sıyrıl. Allah. Imposter. Uçtuk yine. Ya öldük ya buraya düşüp. Ama olsun iyi yaptık. Arkadaşlar biraz daha oynayak. Bu son oynayış ama öldüğüm zaman yok yani. Ölürsek video bitecek. Ama tabii hemen ölürsek şey olmaz. Hemen bitirmeyeceğim videoyu. Bunun dediğim gibi ikinci bölümü gelecek. Çünkü güzel oyun. Sarıyor. Hatta ben şu an mesela beğendim oyunu. Sarıyor. Orada bu harita değişik bir harita. Değişik bir haritaya geldik. Ve daha değişik haritalar var. Onları da oynayacağım bu arada. Yine hayvan gibi hızlıyız. Oha. Hayır. Hayır. Koy. Yardır be. Adamım benim. Oha. Şehrin içindeyiz lan. Bak şu an araba şu an uçaktan bile daha hızlıyız bence. Benim tahminim o. Ama gerçekten aşırı hızlıyız. Bir şey aldım. Onu çek geçiyor lan. Şu an füze hızındayız. Level up. Level 4. Aa, Allah. Aa. Lan koş kaç. Abi zor lan. Vallahi zor. Hadi koş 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 koş. Oğlum her yerimden adamlar geçiyor. Şuradan. Oğlum. Oğlum uçuyoruz lan. Vallahi uçuyoruz. Oha. Neredeyse oyunun dışına çıkıyorduk. Lan. Buradan nasıl çıkacağız? Buradan. He şöyle.
Oğlum, selamünaleyküm beyler. Koş. Beni yakalayamazsınız oğlum. Lan. Oha baba. Lan. Aa, oyunun dışına çıkınca ölüyormuşuz. Arkadaşlar hemen öldük, o yüzden bir kez daha. Bu son ama. Yemin ederim. İstersek kısa zamanda ölerim. Yine son yani bu. Bu arada şehrin içindeyiz. Kıza bak. Şu an bizim şey... Oha. <gasps> Değmedim. Değmedim ya. Uy. Neyse bir son kez daha oynayalım. Bak bu yemin ederim son. Çünkü hemen öldük. Bu son zaten. Yakalanmayak şunlara. Öyle oynayak. O. <gasps> Çok iyi sıyrıldım. Size ben ağzınızda sıçayım. Abi çok zor ya. Ya yeniden başladım yanlışlıkla ya. Uy. Başlamıyordum. Neyse bu son. Bilerek başlamadım ama onu yazın. Lan, oğlum evden eve uçuyoruz yani. Maymun gibiyiz hani. Maymun mu? Goril gibi. Ya King Kong gibi uçuyoruz yani. Ya buradan nasıl çıkacağız? He şöyle dur. Buna nasıl çıkılıyor abisi? Ya tamam. Nasıl çıkacağız lan buradan? Ya böyle. Böyle diyoruz da yok çıkış. Dur, oyunun dışına gitme. Heh, geldik geldik. Oğlum her yerden adam geçiyor. Bir şey aldık. Yardır. Ne bakayım lan? Allah aşağıya düştüm. Ya aşağı düşmeyeyim ya. Şöyle çıkamıyoruz mu? Dur. O hep oyunun dışına çıkıyoruz. Level up. Level up herhalde level 5 demek. Ya ben mal mıyım? Yanlış şey söylüyorum bir şey. Hadi bakalım bir cümle kursak. Sıkıştım. Koş. Koş. Ya koş. Her zamanki formuna dön. Oha. Ya hep aynı yere düşüp çıkıyoruz, bu ne? Bu arada şu an koş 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 koş. Ya koş, öleceğim. Adamlar fena bir şekilde geliyor. Şu yere gideyim ya ben. Senin orada ne işin var? Senin orada ne işin var? Neyse evet arkadaşlar oyunumuz bu kadardı. Bunun dediğim gibi ikinci videosu gelecek çünkü bayağı bir sarıyor. Yani 18 dakika olmuş, aşırı güzel oyun. Ben aşırı beğendim bu oyunu. Yani 10 üzerinden 10. Bayağı bir sarıyor, güzel oyun. Neyse arkadaşlar bu oyunumuz bu kadardı. Kanalıma abone olmayı... Ya bir dur, öldürme beni. Neyse evet arkadaşlar oyunumuz bu kadardı. Kanalıma abone olmayı, like etmeyi unutmayın. Yaptıysanız bay bay.